Tamam, deneyimize başlayabiliriz. Şimdi sen şey misin? Ölümsüz müsün? Evet, ben ölümsüzüm. Tamam. Şimdi otur. Oturayım mı? Otur. Tamam, oturuyorum. Ne yapacağız şimdi? Deneyler yapacağız. Ölmezsen size para vereceğiz. Tamamdır. Zaten sözleşmede yazıyordu. Evet, tamam, video çekiyoruz dedi, diye dedim. Tamamdır. Bakalım. Bir tane daha yarışmacımız var. O da birazdan yapacağız bakalım. O da ikinci bölümde olacak. Eğer abone olup like atarlarsa ikinci bölümü çekeceğiz. Tamam. Evet. Deneyimize başlıyoruz. 3, 2, 1. Evet. Çıkarabilirsin. Evet. Hemen notu yazalım. Birinci bölüm geçti. Tamamdır. Çıkar onu. Ih. Ih. Ah, tamam, çıkardım. Tamamdır. Şimdi ikinci deneyimize geçiyoruz. Nasıl geçeceğiz ki? Ama seni burada katlamam lazım çünkü özel deneyler yapılmış size. Ondan dolayı size yaklaşamıyorum o zaman. Tamam, bir dakika. Şimdi arkada bir tane mayın gibi bir şey var. Ona bas bakalım ne olacak. Basayım. Ne garipmiş ya burası da. Basayım. Ha, o tuşa bas. Tuşa basayım. Ayağımla mı basacağım benim istediğin şeye bas. Tamamdır. Çok güzel. Ah. Evet. Şimdi ikinci testi geçtiniz. Tamamdır. Şimdi size bir tane daha test yapacağız. Düt düt. Evet, şu an ekranıma girdim. Ekrandan seçiyorum. Evet. Düt düt. Evet. Şimdi dikkat edin ve patlatıyorum. Hazır mısınız? Hazırım. İyi misiniz? Hem de çok iyiyim. Tamamdır. Tekrar patlatmam gerekecek. Evet.
Bak, üçüncü testi de geçti. Dördüncü testi. İkisi farklı, aynı test ama. Hayır, şey yaptım. Allah, cam kırıldı, şey ısındı ya, herhalde ondan kırılmış olabilir. He. Tamam. Şimdi o zaman diğer testimize geçelim. Diğer testimiz ise firework testi. Biliyorsunuz güçlü bir bomba. Ama uzaklat onu. Uzaklat onu. Uzaklat. Uzaklat. Neyse, tamam, çok sıkıntı olmaz diye düşündüm. Puf. Oh, iyi ki biraz uzaklaşmışım ha. Aa, elim ayağım yanıyor, ayağım yanıyor. Yer sıcaklaşmış. Ayağım yanıyor. Ayağım yanıyor. Aa, ayağım yanıyor, ayağım yanıyor. Hadi be. Of. Ne sıcakmış ya. Hele siz şuna dokunun. Dokunmak istemiyorum. O çok sıcaktır. Hele bir dokunayım. Ah. Üf, yaktın da perimi ya. Bana hiçbir şey olmuyor. Bakın, oh, kafamı her yerimi sürtüyorum. Oo, siz de çok elastikmişsiniz. Evet, bakın. Oh, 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 oh. Hop, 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 hop. Tamamdır. Siz başarıyla geçtiniz. Diğer kişilere bakacağız. Olmazsa finale kalacaksınız. Oo, tamam. Ben çıkabilir miyim şimdi? Evet, çıkın. Nasıl çıkacağız? Çıkın, öldüreceğiz sizi de işte öldüremiyoruz. Kapıyı açın lütfen. Ah, oh. Tamamdır. Sıradaki gelsin. Cin cin cibi cib. Evet. Aa, bu ne? Yerler neden sıcak? Deney yaptık da ondan. He, tamam. Şimdi para ödülü 1 milyon TL değil mi? 1 milyon dolar. He. Aranız nedir? Pumpkin göbek adı Mahmut. Tamam, Mahmut mu diyeyim o zaman? Mahmut de. Mahmut Bey oturun. Oturmasam ben oturmayı hiç sevmem de. He, doğru doğru doğru, öyle olur. Bu ne yapacağız şimdi, kafamıza taktık, yarışma mı yapacağız? Görmüyorum önümü. Soru mu soracağımız, ne yapacağız? Ne sorusu ya? Kafanın lazerleri atacağız. He, kedi lazeri gibi bir şey. Ne kedi lazeri ya? Hayır. Güçlü bomba lazeri atacağız. Nasıl yani? Bilmiyor musunuz? Size ölüyor musunuz, ölmüyor musunuz diye bakacağız. Ben niye ölmeyeyim ya? Evet, yok, ölmem ölmem, basın. Allah!
Nasıl ya? Tamam. Kaybetti yarışmacımız galiba. Yaşıyor musun?
Yaşıyorum, yaşıyorum.
Tamamdır. Birinci test başarılı. İkinci teste geçebilir miyiz acaba? Kine? Evet. Arkada bir gideyim bari, gideyim. Hadi gideyim. Çok iyi olur. Evet. Arkada bir tane bomba var. Aa, ayağım. He, ona basacaksın. Bomba mı? Yok, tuş var, tuş. He tamam, tuş var. Tuş varsa basayım. Basayım ölsün. Adam. Ne oluyor ya? Ben tuşa basacağım. Tuşa basınca ne oluyor? Göreceksin. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Evet. U Allah. U Allah. Evet. İyi misiniz? İyi, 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 iyi. Evet, ikinci testi de geçti. Üçüncü teste geçebilir misiniz acaba? Hemen dur, dur, dur. Evet, şu anda diğer testimizde tamamdır. İyi misiniz? U V V Ç V V M İ M Osas iyiyim. Tamamdır. Diğer testimize geçelim o zaman. Evet, diğer testimiz hazırlanıyor şu anda. Merak etmeyin. Öf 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 anam. Lan. Camlar kırıldı. Her şey patladı. Eyvah. İçeri girmem lazım ya. Aa! Aa, yandı elim. Aa, elim yandı. Aa. Aa, karnım yanıyor. Aa. Üf. Kızartmada karpuz oldum ya. Evet. Aa, ayağım yanıyor. Ayağım yanıyor. Evet. Şimdi. Tamam. Evet. Oh. Allah, dur, yanıyor. Yer yer yanıyor. Anam. Bakalım. Ve karınca gelir. Bakalım bakalım. Ya da karınca gelmez, bir şey gelir. Ve kirpi gelir. <laughs> Le le le. La la la. Uşudu uşudu ka ka ka. Uşudu uşudu ka ka ka. Uşudu uşudu ka. Bu ne ya acaba?
Allah bismillah, ne oluyor ya? İçinde bir sıkıntı mı var acaba? Ay yanıyorum. Kafam yandı. Vuşudu vuşudu k k k. Vuşudu vuşudu k k k. Ay! Vuşudu vuşudu k k k. Vuşudu. Ya ya vuşudu vuşudu k k k. Vuşudu vuşudu. Allah. İkinci bölümü istiyorsanız abone olup like yapmayı unutmayın.